Burası da Duzlugöl İlköğretim Okulu Gazi Osman Paşa. Dedim gitmeden bir çekeyim okulumuzu. Ömrümüz burada geçti. Çeşmeyi kenara almışlar. Bak bu dut ağacı var ya, çok eski ya. Ta o zaman da vardı, hala var. Kökleri duruyor. Eski dut ağacı. Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu. Bizim ilkokulumuz. Evet. Burası kantinimiz. Kantinde yağlı yoğun satılırdı, şalgam satılırdı, alırdık. Ey gidi günler. Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu. Bugün son gün dedim çekeyim bari burayı. Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu. Hepimizin okulu okulu. İşte bu. Bizim kantinimiz. <laughs> Ey gidi günler. Burada bir merdiven vardı. Burayı doldurmuşlar çukuru. Bahçeyi bayağı bir doldurmuşlar.